Bu bölümümüzde keypad kullanımını göreceğiz. Öncelikle devremizde kullanacağımız keypad'in ne olduğunu görelim. Ekranımızda görmüş olduğunuz gibi 4x4 şeklinde keypad kullanacağız. Keypad'imiz 4 satır 4 sütundan oluşmakta. O yüzden 4x4 şeklinde ifade edilmekte. Örneğin birinci satır dediğimiz zaman 1, 2, 3 A butonlarını anlıyoruz. Sütun dediğimiz zaman da yukarıdan aşağıya olan butonları anlıyoruz. Örneğin birinci sütunda 1, 4, 7 yıldız butonları bulunmakta. Keypad'imizin içinden ince kablolar çıkmakta. Uçları da dişi şeklinde. Erkek erkek kablo kullandığımız zaman kartımıza rahat bir şekilde bağlantı yapabiliriz. Keypad'imizi örneğin şifreli kasa gibi durumlarda rahat bir şekilde kullanabiliriz. Veya farklı çalışmalarda sizler de kullanabilirsiniz. Keypad bu şekilde. Şimdi devre şemamızı görelim. Keypad'imizin kablo bağlantıları soldan sağa doğru D0, D1, D4, D5 diye gitmekte. Bu şekilde bağlantılarımızı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sadece dijital pinlere bağlıyoruz. Topraklama yapmıyoruz. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımıza geçebiliriz. Kodlarımızı yazmadan önce Keypad kütüphanesini yüklememiz gerekiyor. O yüzden taslaklardan kütüphane ekle, kütüphaneleri yönet diyoruz. Açılan sayfada arama bölümüne Keypad yazıyoruz. Biraz aşağıya doğru indiğimiz zaman Keypad isminde kütüphanemiz karşımıza gelecek. Burada bulunan kütüphaneyi yüklemeniz gerekiyor. Siz ilk defa çalışacaksanız sağ tarafta kur şeklinde bir tane buton çıkacaktır. Oraya basarak kütüphaneyi kurabilirsiniz. Ben de kurulu olduğu için versiyon seç şeklinde bölüm çıktı. Kütüphaneyi yükledikten sonra kapat diyoruz. Böylece çalışmalarımızda kütüphaneyi kullanabiliriz. Kodlarımızda öncelikle Deneyap kütüphanemizi çalışmamıza dahil ediyoruz. Daha sonra Keypad kütüphanemizi çalışmamıza dahil ediyoruz. Bir alt satırda keypad'imizin satır ve sütun sayısını belirledik. Bunları değişkene aktardık. Daha sonra bu değişkenleri kodlarımızda kullanacağız. Daha sonra tuş takımımızın görüntüsünü bu şekilde oluşturuyoruz. Görüntümüzün ismine de tuş takımı ismini verdik. Daha sonra bu ismi kullanacağız haritalandırma yapmak için. Tuş takımımız 4 satır 4 sütun oluşmaktaydı. O yüzden yukarıdaki değişkenleri çektik. 4 satır ve 4 sütun oluşturduk. Burada tuş takımımızın birebir aynısını görüyorsunuz. Tuş takımımızın üzerindeki sayıların hepsini birebir olarak aynı şekilde yazdık. Böylece hangi tuşa basarsak aynı değerler karşımıza çıkacaktır. Daha sonra bir alt satırda satır ve sütun pinlerimizi belirttik. Yani bunları bir değişkene aktardık. Burada liste yöntemi kullandık. Bu sayede hızlı bir şekilde satır ve sütun pinlerini alabileceğiz. Bu bölümde son olarak da tuş takımımızı bu şekilde oluşturuyoruz. İsmine Keypad ismini verdik. Bu ismi değiştirebilirsiniz. Yalnız alt tarafta kodlarda yine değişiklik yapmanız gerekiyor. Bu şekilde bırakırsanız kodlar zaten sıkıntı vermeyecektir. Oluşturduğumuz bu tuş takımının özelliklerini burada parantez içinde yazdık. Böylece program Keypad isminde tuş takımını otomatik olarak oluşturmuş olacak. Parantez içinde ilk bölüme baktığımız zaman burada bir haritalandırma yaptığımızı görüyoruz. Parantez içinde tuş takımı demiş. Yukarıda tuş takımımızın görüntüsünü oluşturmuştuk. Şimdi bunu haritalandırıyoruz. Kütüphanemiz sayesinde hızlı bir şekilde haritasını çıkarttık. Daha sonra satır pinlerini, sütun pinlerini, satır sayısı ve sütun sayısını buraya yazıyoruz ve otomatik olarak tuş takımımızı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi setup bölümüne geçiyoruz.
Burada seri portumuzun yolunu tanımlıyoruz. Böylece seri port ekranını açtığımız zaman değerleri orada görebileceğiz. Loop bölümüne geçtiğimiz zaman öncelikle tuş takımından gelen değerleri alıp değişkene aktarmamız gerekiyor. Tuş takımından gelen değerleri buradaki kod sayesinde alıyoruz. Tuş takımında herhangi bir tuşa bastığımız zaman burada bir değer oluşacak ve bunu basılan tuş değişkenine aktarıyoruz. Veri tipini bu şekilde ayarlıyoruz. Bir tane karakter geldiği için veri tipini bu şekilde ayarlamanız daha iyi olacaktır. Eğer keypad'imizde herhangi bir tuşa bastıysak bu değişken içinde bir tane değer olacaktır. Oluşan bu değere göre de alt tarafta bir if kodu oluşturduk. Tuşa basıldığı zaman buradaki koşul hemen çalışacak ve süslü parantez içindeki kodlar devreye girecektir. Burada da seri port ekranında basılan tuş değişkenini görme kodu yazdık. Bu sayede seri port ekranında hangi tuşa basmışsak o gözükecektir. Burada koşulumuza dikkat ederseniz basılan tuş değişkeni ile no key'in eşit olmama durumunu incelemişiz. No key yani key'in olmadığını, hiçbir şey olmadığını ifade eder. Eğer tuşa basılmışsa basılan tuş değişecektir, bir değer alacaktır, bir key alacaktır. O zaman da eşit değilse kodu devreye girecektir ve koşul sağlanacaktır. O yüzden bu şekilde bir ifade yerleştirdik. Sizler de bu şekilde koşul yazdığınız zaman süslü parantez içindeki kodlarınız rahat bir şekilde çalışacaktır. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı yüklüyoruz ve çalışmamızın nasıl olduğunu hep beraber görüyoruz. Böylece çalışmamızı bitirmiş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.